Takım olarak birinci olmuşsunuz zaten her yerde.
Yıldırım kazandı.
Değil mi?
Evet. Yok yok yok. Sana madalyamı verebilir miyim?
Neden bana veriyorsun madalyonu?
Çünkü sen bize havuz yaptın.
Ha, ben size havuz yaptım. Bu onun madalyası mı?
Evet.
İyi akşamlar. Madalyaların yüzde yetmişini toplamışlar çocuklar.
Her yaşta birinciyiz yani.
Mekanın hakkını veriyorlar. <laughs> Başka bir şey yok mu? Kapatalım, çok bir şey yok mu? Hep çocuklar.
Ya yani büyükleri büyükleri işte yedi, sekiz, dokuz.
Yok mu? Gündüz ne yok?
Ama işte genel talep gündüz de var, gelemiyoruz.
Yok, gündüz de değerlendirin. Birkaç saatini.
Yani gelmek istiyoruz, gelemiyoruz o yüzden biz.
Tamam.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çocuklar için var mı başka öneriniz?
Ya satranç geliyor aklımıza. Çünkü yüzme var, yüzmeye geldiler.
Akıl oyunları.
Jimnastik var, jimnastik çok fazla.
Yürüme mesafesinde yüz bin kişinin yaşadığı bizim mesken bölgesi diye bildiğimiz bölgede e, hemşerilerimize kazandırdığımız önemli bir tesis. Burası yaklaşık yedi bin üç yüz metrekarelik bir inşaata e, sahip. E, otoparkıyla, e, kapalı yüzme havuzuyla, e, kadın spor merkeziyle, jimnastik salonuyla, e, kütüphanesiyle, Yıldırım'la artık özde-, özdeşleşen kütüphanelerimizle ve, e, kafeteryamızla beraber hem gençlerimizin hem de yediden yetmişe bölge insanımızın istifade edeceği bir merkez olacak. Burada daha önce bir halı saha vardı ve bir açık havuz vardı. Yılda sadece iki ay hizmet verebildiğimiz bir yerdi. Biz oradan yola çıktık. Burada on iki ay hizmet verecek bir havuz oluşturalım istedik. Ee, Böyle çalışmaya başladık ve bugün hamdolsun e, önemli bir gençlik ve spor merkezi olarak e, hizmet vermeye başladı. Spor alanındaki hizmetlerimize yaz ayında e, başladık, yaz aylarında başladık. İnşallah yakın zamanda tamamlanacak. E, kütüphanemizle e, ve kafeteryamızla birlikte de burası tam anlamıyla e, hizmete girmiş olacak. Yıldırım'da Mümine Şeremet Uyumayan Kütüphanesi ile bir başlangıç yaptık ve bugün e, dört kütüphanemiz hizmette. Burası da beşinci kütüphanemiz olacak. Kütüphanemizde sınırsız internet hizmetimiz, çay ve çorba ikramlarımız, geniş zaman aralıklarında e, çalışma e, ortamımız mevcut. E, Sadık Ahmet e, Kütüphanemizde aynı zamanda yaş gruplarına göre bölümler oluşturduk. Çünkü küçük çocuklarımız daha sesli ortamlarda çalışıyorlar. Üniversiteye hazırlananlar, doktora yapanlar, lisans öğrencilerimiz için de farklı bir ortam oluşturmuş olduk. Kafeteryamız da bu dönem bizim sosyal tesisler noktasında inşallah birçok projeyle ses getireceğini düşünüyoruz. Buralarda çok ciddi ilginin olduğunu biliyoruz. Kadın spor merkezleri noktasında burası bizim altıncı kadın spor merkezimiz. Şu anda binin üzerinde üyesi var. Kütüphanelerimizin yetmiş beş bin üzerinde üyesi var. yirmiyi aşan spor tesisi Yıldırım'a kazandırdık. Burası yirmi üçüncü Gençlik ve Spor Merkezimiz. Ee, ve biz geçtiğimiz iki bin yirmi dört yaz aylarında yaz spor okullarında kırk binden fazla evladımıza bu tesislerimizde hizmet verdik. Spor yapmak isteyen ailelerimiz, çocuklarını getiren ailelerimiz kapalı otoparkımıza araçlarını park edebilirler. Burada keyifle e, vakit geçirebilirler. on dokuz Mayıs tarihinde inşallah Gençlik ve Spor Bayramı'nda Doktor Sadık Ahmet Gençlik ve Spor Merkezimizin de açılışını gerçekleştireceğiz.
Gençlere ve kadınlara spor yapma, kültürel etkinliklere katılma ve eğitim alma olanakları sağlayarak toplumun fiziksel ve zihinsel sağlığının güçlendirilmesine ve korunmasına katkı sağlanmasıdır. Mimari olarak birçok farklı işlevi bir araya getiren kompakt tasarım projenin diğer şehirlerde uygulanabilirliğini artıran en önemli etkendir. Projenin mimari tasarımında arazinin eğimi kullanılarak yaya sirkülasyonu için bir koridor oluşturulmuş, Üst korttaki meydan ile alt korttaki meydan birbirine bağlanmıştır. Enerji verimliliğine katkı sağlanması açısından teras alanları yeşil çatı uygulaması ile değerlendirilmiştir. Yıldırımlı vatandaşların yaşam konforunu yükseltecek ve hizmete erişimini kolaylaştıracak Doktor Sadık Ahmet Gençlik ve Spor Merkezi, kültür, sanat ve sporda parlayan Yıldırım'ın önemli bir yüzü olacak.